Merhaba arkadaşlar, tabii ki de ben Arda, bugün sizlerle beraber <coughs> ta Romanya'dan gelme ürünlerim var. Daha doğrusu ürünüm var. Album Five Bitti Poppy Pop diye bir tane şey var ya, figür hazırlıyor. Hani şu sallayınca içinden o karakterin küçüğü ya da beyni falan çıkıyor. O karakterleri üreten firması ta Romanya'dan geldi bu. Five Nights at Freddy's, bakın. İçinden Ballora çıkabiliyor. Funtime Foxy, Circus Baby, Foxy, Cupcake, Chica, Freddy, Bonnie, Balloon Boy, Nightmare Bonnie, Nightmare Chica ve Nightmare Freddy çıkıyormuş. Bakın. Yani Foxy şurada kalıyor. Neyse, ilk defa açacağım. Hayatımda ilk açışım bu. İlk önce hesaba. Ne yaptım? Neyse. ASMR'ımız bitti. Açıyoruz. İlk açışım. Bismillah. Chica geldi. Benim amacım neydi? Neydi burada? Foxy'yi çıkarmaktı. Ama çıkabilir, güzel. Abi çok küçük bir tasarım yapmışlar. Çok tatlı. Jelatin. Aa, bakın. Çok tatlı da bu nereye takılıyor? Böyle duruyordu. Yanlışlıkla çıkardım az önce ve geri taktım. Abi çok tatlı. Oğlum bu da gözlerim kayık. Yoksa bana böyle. Neyse. Chica da Chica yani kardeşim. Ta Romanya'dan gelmiş. Ne önemi var? Bu kabı bir takipçime verir miyim? Vermem. Bak. Ta Romanya'dan getiriyorum bunu. Tamam mı? Siz sonra da abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Kardeşim buna en az 500 like istiyorum ya. Dur şu kamerayı da ayarlayayım. Tam buna bak. Ta Romanya'dan gelmiş kardeşim. Ve özel figür. Özel oğlum, özel lan bu.
Bakayım sınırlı sayıda mı? Sınırlı sayıda üretiliyorsa en az 1000 ya da 500 like istiyorum kardeşim. Bakıyorum bu arada. Aa, işareti var. Vallahi de en az 500 like istiyorum lan. Atın. Lütfen atın. Diyeceğim, FNAF 1 çıkayı kimse sevmiyordu. Dur yaz. Oğlum adamlar yazısı da bile yapmışlar. Çok güzel. Sadece gözleri kayık. O da basım hatasıdır. Çok güzel. Küçük küçük küçük. Bunu figür dolabıma koyacağım. Bakıyoruz.